Selamlar dostlarım. Ee, güzel bir soruyla karşınızdayım. T Y T kısmında karşımıza çıkabilecek bir soruyla karşınızdayım. Ee, bu soru tipini özellikle soru bankalarında fazlasıyla görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz bu tip soruları çözerken ne yapabiliriz? Şimdi normalde ne yapıyoruz arkadaşlar? Normalde ya yukarıdaki denklemi herhangi bir sayıyla çarpıp taraf tarafa toplayarak bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Ya aşağıdaki denklemi e, herhangi bir sayıyla çarpıp bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. E, veyahut e, her iki denklemi farklı sayılarla çarpıp bir şey bulmaya çalışıyoruz. Ya da iki denklemden birisini negatif yani eksi bir ile çarparak ve daha sonrasında bu iki denklemi toplayarak bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Fakat arkadaşlar seçenek bu kadar çokken biz soruyu gördüğümüzde bunlardan hangisini uygulayabileceğimizi bazen e, önden keşfedemeyebiliyoruz. Yani önden göremeyebiliyoruz. E, göremeyince de ne oluyor? Bu soru bizim için ciddi bir zaman alıyor. Ciddi bir zaman kaybı oluyor arkadaşlar. Peki biz bu tip sorularda zaman kaybetmemek için ne yapabiliriz? Farklı bir çözüm tekniği uygulayabilir miyiz? Evet arkadaşlar, uygulayabiliriz. Peki ne yapabiliriz? Arkadaşlar bu tip sorularda şunu öneriyorum. Herhangi bir değişkene sıfır verin. Hangisine verdiğiniz önemli değil. Bakın ben bu soruda C'ye sıfır e, vermek istiyorum. Bak git C'ye sıfır yaz. Burada C'ye sıfır yaz. Şimdi denklemleri yaz. Bak ne oldu? yedi A eksi üç B eşittir on beş oldu. Aşağıda ne kaldı? üç A eksi iki B eşittir beş oldu. Şimdi ne yapalım? İki, iki e, bilinmeyen denklemi çözeceğiz. Ne yapalım? Bak üstü iki ile çarpalım. Aşağıda eksi e, yok aşağıda evet eksi üç ile çarpalım. Ne yaptı? on dört A eksi altı B eşittir otuz. Burada da eksi dokuz A artı altı B eşittir eksi on beş. Toplayın taraf tarafa. Burası ne yapar? beş A B'ler gitti eşittir on beş. A buradan üç geldi. Git şimdi buradaki ilk denklemde yerine yaz. yedi çarpı üçten yirmi bir eksi üç B eşittir on beş. üç B eşittir altı. B de buradan iki çıkar. Bak bize neyi soruyor? A artı B artı C. A'yı kaç bulduk sevgili dostum? üç. B'yi kaç bulduk? iki. E biz C'ye ne demiştik başta? sıfır. Bunların toplamı beş cevabını verecektir arkadaşlar. Ee, eğer sorunun doğru çözümü olup olmadığını kanıtlamak istiyorsanız da tek tek kendiniz burada herhangi sayılarla e, çarparak e, diğer ilk anlattığım çözümden de doğru cevabı bulabilirsiniz dostlarım. Evet dostlarım, sorumuzun çözümü bu kadardı. Bu soruda ne olsun? Sana ödev olsun. Bu soruyu gösterdiğim taktikle çözerek cevabı yorumlar kısmına yaz arkadaşım. Videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendine çok iyi bakmayı unutma arkadaşım ve ayrıca da bu videodan faydalanmasını istediğin kankalarını, arkadaşlarını da bu videoyla paylaşmayı unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.